Evet değerli Art T V izleyenleri, iki bin yirmi dört senesinin Kasım ayının yirmi yedisinde bir çarşamba günü yine beraberiz. İzleyenlerimizden biri bin iki yüz altmış dört miladi tarihli Barcelona münazarasının benim, e, pek de bilmediğim bir konuyu ortaya atmıştı. Yazdığı, e, bir yorumda bin iki yüz altmış dört tarihli Barcelona münazarası nedir bilmiyordum. Fakat internetteki ansiklopediye müracaat ederek bu konu hakkında birkaç sayfayı okudum. Şimdi bu konu hakkında okuduğum birkaç sayfaya istinaden nispeten daha az cahil bir kişi olarak okurumuzun bu konudaki bilgi talebini bakalım yerine getirebilecek miyim? Şimdi evvela bu konuda Wikipedia ansiklopedisinin ilgili sayfasını eğer muteber kabul edecek olursak ve Türkçesinin muhtemelen çeviri olup esasının Avrupa'yı dillerde hazırlananı olduğunu, e, kabul ederek yap-, yaptığımız bir mütalada bu münazara kelimesinin, e, daha ziyade disputation kelimesiyle karşılandığını, Latincesinin ise disputatio kelimesinin olduğunu anlıyoruz. Münazara değil de münakaşa demek lazım. Münazara daha ziyade öğrencinin okulda, e, verilen bir ödevin gereği olarak bir konuyu münazara ettiği bir şey anlaşılıyor ve buradaki durum tam da öyle değil. Münakaşa demek lazım ama bu münakaşanın kontrol edilmiş, krali, e, otoritenin huzurunda tertip edilmiş ve, e, bir takım esaslara bağlanmış bir münakaşa olduğunu, yani bunun, e, sokakta yapılmış bir, e, güya fikir münakaşası olmadığını belirtelim. Şimdi burada, e, tabii dekor ve, e, devir bir orta çağ deviridir. Nitekim on üçüncü yüzyıl olduğunu anlıyoruz. E, bin iki yüz altmış üç senesi burada söylenmiş. Disputation of Barcelona, Barcelona münakaşası.
tarihi olarak miladi bin iki yüz altmış üç senesinin Temmuz ayının yirmisi ila yirmi dördü arasındaki bir dönemde yapıldığı söyleniyor. Şimdi böyle bir durumda tabii tutanak tutulmuşsa, kayıt, kuyut varsa o vakit e, tutulmuş şeylerin yazmalar ilmine göre günümüze intikal etmesi bir hayli mümkün. Eğer asılları intikal etmediyse bile asıllarından e, istinsah edilmiş kopyalarının ulaşması bir hayli mümkün. Çünkü bildiğim kadarıyla on üçüncü yüzyıldan daha eski döneme dair çeşitli yazmaların orijinal halleriyle muhafaza edilebildiğini biliyoruz. Binaenaleyh ben bu konuda fazla bir e, bilgi sahibi olmadan sağduyumla düşünerek böyle bir şey eğer olmuşsa, uydurma bir şey de olabilir. Eğer olmuşsa böyle bir e, krali huzurda icra edilmiş bir disputasyonun tutanaklarının, orijinal tutanaklarının yazmasının bir yerde mahfuz tutulmuş olmasının veya oralar onlardan asıllarından istinsah edilmiş ikinci el kopyalarının veya üçüncü el kopyalarının veya tercümelerinin olmuş olması ihtimalini e, makul görürüm. Yani bunu şöyle diyeyim, bunu imkansız görmem. Öncelikle böyle başlayalım şeye, imkansız görmem diyelim. Şimdi diyor ki bunun tarifinde, o disputasyonun, yani münakaşanın, was a formal ordered medieval disputation between representatives of Christianity and Judaism regarding whether Jesus was the Jewish Messiah. Şimdi ilk cümleyi bir yorumlayalım. Diyor ki bu resmi, düzenli bir e, yapıda icra edilmiş Orta Çağ mahsus, Orta Çağ mahsus bir münakaşa, bir dispütasyon, yani disputatio idi. Bu e, münakaşanın tarafları ise Hristiyanlığı temsilen bir temsilci ile Yahudiliği temsil eden bir temsilcinin e, tartışması formunda tertip edilmiş olup konu ise, münakaşanın konusu ise İsa'nın Yahudi Mesih'i olup olmadığı meselesi hakkındaydı diyor.
Şimdi tabii e, bu ilk cümleden öteye geçmeyelim henüz. Çok bilgi var da şu ilk cümleyi biraz yorumsayalım. Şimdi bir defa benim aklıma niye üç, üç değil fikri geldi. Şimdi e, bin iki yüz altmış üç senesi itibariyle Barcelona'da yapılmış bir disputasyonun muhtemelen bir tarafının daha olması gerekirdi. Çünkü o devirde İber Yarımadası'nda e, Endülüs e, devletleri de vardı ve çok, e, çok geç bir vakte değil Endülüs devletleri ve Müslümanlık, Müslümanlığın fikirleri de orada e, mevcuttu. Şimdi bu bir defa tartışmanın, disputasyonun taraflarını ikiye indirgiyor. Halbuki orada üç vardı. iki, ikiden, e, tabii ikiden bahsedebiliriz. Ama acaba böyle bir tartışmanın taraflarının bu şekilde tespit edilmesi, acaba bu üçü ikiye indirme niyetinin olduğunu ve dolayısıyla üçüncü tarafı kategorik olarak yok sayma gibi bir niyet olduğunu mu be-, beyan ediyor? Şimdi tartışmanın neticesinde tartışmayı kazanan ve ciddi bir para mükafatıyla ödüllendirilen, e, Haham'ın sürüldüğünü ve Filistin'e gittiğini, rivayete göre Filistin'de bir sinagogu kurduğunu ve, e, orada, e, birinci Haçlı Seferi'nin tahribatından sonra Yahudiliğin bir sinagogla, e, neşv-ü neva bulması konusunda bir öncü olduğunu anlıyoruz. Ve öyle ki sanki bu Yahudilerin İberya'dan bütünüyle sürülmesinden önceki bir devirde böyle bir niyetin olduğunu ve hatta kralın, e, bunu önceden sezinlemiş gibi bir, e, tavır takındığını ben, e, hissediyorum. Şimdi, e, henüz daha şeyi okumadan, metni okumadan benim ön yargılarım bu şekilde. Çünkü tarihi hadisatın nasıl gerçekleştiği konusunda bir önsel malumatım olduğu için ben bu metni okurken bu ön yargıyla metni yorumsuyorum. Şimdi, e, netice itibariyle Endülüs İberya'dan atıldı mı? Atıldı. Reconquista dediler buna. İstirdat dediler. Yeniden İspanya'nın fethi dediler. Onları attılar. Yahudileri de attılar. Netice itibarıyla, e, bir Tarihi bir süreçte İspanya'ya yabancı olduğu düşünülen unsurlar, neyse o İspanya. İspanya diye bir şey de yoktu aslında. İspanya sonradan icat edildi, İtalya gibi. Şimdi orada feodal bir takım krallıklar vardı. Çok çeşitli krallıklar vardı ee, ve onların hakimiyetindeki bir İberya Yarımadası'ndan söz etmek de mümkün değildi çünkü Endülüs devletleri vardı. E, hatta Endülüs devletleri çoğu kez Pireneleri aşıp Fransa içlerine akın ediyorlardı. Ve mesela Poitiers Savaşı'nda ancak durduruldular ve ondan sonra e, geri sürüldüler. Şimdi tarihi böyle bir arka plan var. Şimdi bu disputatio'yu ben bu tarihi arka planı bilmeden okuyor değilim. Bu tarihi arka planı bildiğim için ve tarihte olan pek çok şeyi öğrendiğim için benim retrospektif olarak bu disputatio'ya bakışım bir defa şartlanmıştır. Şimdi o devirde bin iki yüz altmış üçte böyle bir tarihi yük olmadan ben buna baksam başka türlü değerlendirirdim. Ama retrospektif olarak baktığımda ben disputation'un kendisini değil de o disputation'un vuku bulduğu hadiseyi de ondan önceki ve ondan sonraki olayları da değerlendirerek bir tarihi süzgeçten bakarak bakıyorum. Dolayısıyla benim bu konudaki bir defa fikirlerim öyle bir prizmayla şekillenmiştir.